gibi saldırır olmuşlar sayfama. Arkadaş 15 sene bir fiil Tayyip Erdoğan'ı destekledik. Ve kendisini de çok sevdik. Bu 2 senedir Tayyip Erdoğan'dan nefret ettiğimiz kadar kimseden nefret etmedik. Ya bu CHP başa baş bir kaçırma yaptık. Kaybettik yani birinci sezon. Ya ikinci sezonda bu niye toparlanmadı da yine CHP kazandı? Niye? Laiklik, laiklik diye diye bütün Müslümanları kendinden uzaklaştırdı. Ya kardeşim sen zannediyorsun ki Müslümanlar çantada keklik oylarını verecek. Bak şunu görüyor musun? Bak bunu görüyor musun? Anne yok bir şey anne. Aşağıda annem duydu. Bak beni delilendirme Tayyip! Tayyip beni delilendirme! Benim canımı sıkma. Bu CHP'nin kazanmasında sırf sebep sensin. Kimseyi suçlama. Bunun sebebi sensin. Sayfama girip de bana kötü laf edenlerim var ya. Ulan var ya sizi gebertirim ha. Ağzımı bozdurmayın benim. CHP'nin kazanmasına tek sebep Tayyip'tir. Binali Yıldırım'ın o şerefsiz sözleridir. Adam olun lan. İslam'da dik durun lan. Biz şeriatçıyız oğlum. Laik falan değiliz. Beni dellendirmeyin. Beni dellendirmeyin lan. Laik köpekliği yapmayın. Biraz erkek olun lan. Biraz dik durun lan. Niye Müslümanlar sizi terk etti? Sizin hatalarınızı söyledik. Sürekli söyledik. Fakat senin peşinden o kemik toplar gibi peşinden gidenler konuşmamıza izin vermedi. Kardeşim bak burada yaralar var. Burada sıkıntılar var. Söylüyoruz. Her markete gittiğimizde o 25 kuruş yüzünden millet nasıl laf ediyor biliyor musunuz?